Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Alexey Voevoda'nın bilek güreşi maçlarının analizini yapacağız inşallah. Ancak onun öncesinde size belli başlı onun hakkında bilgiler vermek istiyorum. Alexey Voevoda 9 Mayıs 1980 yani videoyu yaptığım günde Rusya'nın Çernigov şehrinde doğmuş. 1.94 boyunda 116 kilogram diyor ama biz onun Zloty'de 130 küsür kilolara kadar çıktığını biliyoruz arkadaşlar. Birkaç yıldır kendisi tam bir vegan olmuş. Yani hayvansal ürün vücuduna hiçbir şekilde almıyor. Voevoda arkadaşlar Rusya'da milletvekili seçimlerine girmiş ve 18 Eylül 2016'da milletvekili olmuş. Bilek güreşi haricinde arkadaşlar kar kızağında olimpiyatlarda yarışıp birçok başarıya imza atmış. Bunlardan bazıları 2006 olimpiyatlarında ikinci olmuş, 2010 olimpiyatlarında ise bronz madalya kazanmışlardır. Sonuçta biliyorsunuz kar kızağında tek kişi yarışmıyorsunuz. 2011 yılında ise dünya şampiyonasında iki kişilikte, yani bir önde ve bir arkada kendisi olmak üzere iki kişilikte dünya şampiyonu olmuşlar. Kar kızağında bacakları çok güçlü olduğu için her zaman Alexey Voevoda'yı en arkaya alıyorlarmış. Yani herkes kızağa girdikten sonra kendi arkadan hız kazanma adına yeniden koşmaya devam eden kişi olmuş. Arkadaşlar bilek güreşinde 3 kez Dünya Kupası'nda açık siklette birinci olmuş. Nemirov turnuvalarında açık siklet Dünya Kupalarında arkadaşlar bu oluyor. WAF'ın düzenlediği dünya şampiyonlarında ise 3 kez dünya şampiyonluğu elde etmiş. Biliyorsunuz ki arkadaşlar uzun süredir Alexey Voevoda bilek güreşi branşında yarışmıyordu. 2014 yılında tamamen spor hayatını bitirmiş. Yani profesyonel spor hayatını bitirmiş. Ayrıca arkadaşlar Alexey Voevoda dopingten yakalandığı bir dönem oldu. 18 Aralık 2017 tarihinde Olimpiyat Komitesi tarafından 2 altın madalyası da elinden alınmış ve ömür boyu men cezası almıştır arkadaşlar. Tekrar bir mahkeme düzenlenmiş 2018 yılında. Mahkeme kararıyla ömür boyu cezası iptal edilmiş ve tek seferlik men almış arkadaşlar ve yeniden spor hayatına dönme hakkı kazanmış. Biliyorsunuz ki bundan birkaç sene öncesine kadar zaten analizlerimizde de var. Tim Bresnan'ın bir maçı var. Bir geri dönüş yapıyor. Onunla ilgili de orada durumu detaylı şekilde inşallah anlatacağız. İsterseniz arkadaşlar analizlerimize başlayalım. Her şeyden öte söylemek <laughs> istediğim bir şey var. Genelde arkadaşlar şöyle oluyor. Sonuçta biz burada analiz videosu yapıyoruz. Analiz videosunda insanlar olayı anlasın ve öğrensin. Benim asıl amacım burada bu. Öğrenmesi için ben çok donduruyorum ama şunu anladım ki izleyenlerin çoğu, çok büyük bir kısmı hatta öğrenmek için değil, o sahneyi güzel bir şekilde görmek için izlemek istiyorlar. Eğer ki arkadaşlar hiç kesilmeden izlemek istiyorsanız aynı videolar zaten internette mevcut. Ancak dersiniz ki yani yine aynı şekilde izleyelim ama çok fazla dondurmayın. Zaten o şekilde artık arkadaşlar yapacağım. Çok fazla dondurmadan. Ama tabii ki durmam gereken yerde kesinlikle duracağım arkadaşlar. Çünkü başka türlü o sahneyi, o olayı anlatamazsınız. Ama yine çok dondurmadan gitmeye çalışacağım. En kötü ihtimalle videoyu önceden size tamamını izleteceğim. Siz de rahatlayın, ben de rahatlayayım olacak konu. Ondan sonra yine belki aynı şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar maçlarımıza başlayalım. Şimdi bu turnuva Kanada'da geçiyor arkadaşlar. Dünya Şampiyonası 2003 yılı. Ben de buradaydım zaten. Burada çok merak edilen konulardan bir tanesi Alexey Voevoda ile Travis Bagent'ın maçıydı. Travis Bagent'ı görüyorsunuz arkadaşlar, burada inanılmaz iri. Belki 130 kilonun üstündedir. Ki ben bu kadar iri başka bir yerde onu daha görmedim. Yani burada ciddi şekilde formu iyi.
İbrahim İbrahimov, o da <laughs> gayet başarılı. 110'un dünya şampiyonu bir sporcusuydu. Şimdi buradaki maç arkadaşlar gerçekten merak edildi. O esnada Travis Bagent'la birbirine böyle kilitlendiler. Ben de kenardan oradan izliyordum. Bunun hemen öncesinde arkadaşlar ona döneyim. Bu dünya şampiyonası Avrupa Şampiyonası önce yapılıyor. Aynı yıl yine Almanya'da yapılan Avrupa Şampiyonası'nda İbrahim İbrahimov dediğimde farkındaysanız 105 kiloda girdi burada. Birinci olmuş. Artı 110'da da o zaman tabii ki artı 105 vardı. Artı 105'te de Avrupa Şampiyonası'nda Alexey Voevoda birinci oluyor burada sağ kolda. Şöyle araştırıp bakabilirsiniz arkadaşlar. Almanya 2003 yılı Avrupa Şampiyonası diye geçiyor. Voevoda Avrupa Şampiyonası'nda arkadaşlar bize söyleneni söylüyorum orada. Rusya seçmelerine girmemiş ve direkt davetle gelmişti Dünya Şampiyonası'na. Yani o kadar iyiydi. Maçı bunu izlettireceğim bir kere, sonra anlatacağım arkadaşlar. Yani izlemek isteyen arkadaşlar burada izleyebilirler maçı. Zaten bağa kaçıyorlar. İkisinde kol kuvveti çok güçlü. Eller dayanmıyor tutuşa. Rusların antrenörü. Travis'in kalıbına bakın arkadaşlar. Bir de onun haricinde bir sene sonraki Travis Bagent'in yenildiği kalıba bakacağız. Ne kadar fark var arada diye. Burada zorlanıyor biraz ama çok aşırı da zorlanmıyor arkadaşlar. Şimdi maçı bir izleyelim. Analizini yapalım. Buraları geçelim en başta ki. Çok hırslı, çok. Şöyle başa geçiyorum arkadaşlar. Şimdi çok fazla yüklüyor farkındaysanız burada. Kimse bir şey demesin arkadaşlar. İzlettirdim maçı. <laughs> Sonra çok dondurmayın diyorsunuz ya. Şimdi arkadaşlar şöyle başlatıyorum yeniden. Çok hızlı bir şekilde sırtını geri doğru çekiyor. Farkındaysanız şöyle devam edeyim. Çok göstermiyor ama şimdi bir kere şu kısmı farkındaysanız çok geri çekti. Yani çok güzel bir şekilde şu başlardan başlayıp buralara kadar güzel gidiyor. Eli biraz esniyor hafiften ama arkadaşlar. Hani böyle düşmüyor aşağı doğru. Bileği de düşmüyor. En azından şu şekilde sıkıca tutuyor. Şu kısmı tamamen baskın şekilde devam ediyor ve maça buradan devam edebilecek gücü var. Çünkü genelde böyle çektiğiniz zamanlarda karşı taraf sizi taşıdığında eliniz bozulabiliyor. Farkındaysanız burası aslında biraz askıda kalıyor. Bileği de böyle kalıyor ama buradan baskısına devam edebiliyor. Çünkü başlangıçta sırtını o kadar çekip belli bir açıya almasaydı onu yapamazdı arkadaşlar. Muhtemelen ikisi de ön bileği de alacaktı. Açıları biraz bozulabilecekti. Burada da zaten Voevoda ikinci oluyor. Bir sene sonraki turnuvada neler değişiyor ona bakacağız. Alexey Semerenko ile maçı. Alexey Semerenko biliyorsunuz ki 110 kiloda ağır siklette dünya şampiyonu olmuş bir sporcu. Gerçekten de kuvvetli bir sporcu. Ukraynalı. Şimdi burada basınca kadar çeviriyor aslında. Alexey Voevoda basınççı değil arkadaşlar ama buradan yine rahat bir şekilde şu rotasyonu kaptırmadan, burası dönük ama yani rotasyonu kaptırmadan onun gücüyle eze eze çok rahat hafta içeri doğru girerek yeniyor Alexey Semerenko'yu. Yani bayağı kuvvetli olduğunu burada gösteriyor. Zaten John Brzenk'le maçları var. Aynı anda Travis Bagent de arkadaşlar burada maç atmaya devam ediyor ve aynı şekilde gidiyor.
Yani kafa adam zaten John Brzenk vesaire değişiyor. Şimdi yaptığı adam da gerçekten Amerikalı ve güçlü bir adam. Hep birbirlerini kesiyorlar çünkü bir sene önce yenmiş ama şimdi şu kalıba baktığınız zaman arkadaşlar oradaki kalıbıyla bir kıyaslayın. Hani eski zamanına gidip baktığımız zaman şimdi şöyle yapayım. Bu haline bakın, yani çok ciddi şekilde kilo farkı var aralarında. O zamanki haliyle bu zamanki halinde bayağı kilo farkı var. Burada çok dolu belli. Çok iyi hazırlanmış. Kilolar çok yüksek. Şimdi şu haline bakarsanız <laughs> yani gerçekten aradaki farkı göreceksiniz arkadaşlar. Ki burada benim görüşüm Trace Bagent aşağı düşmüşken Alexey Voevoda da yukarı çıkmış gerçekten. Burada o haline göre çok da yukarıda büyümüş, daha iyi hacimlenmiş, daha çok güçlenmiş belli arkadaşlar. John Brzenk de aynı siklette yarışıyor ki kilolar onlara göre çok daha düşük. Çok kötü kitlenmişler birbirlerine. Bu tamamen psikolojik baskı arkadaşlar. Bunu herkes kolay kolay yapamaz. Bunu Ferit yine böyle güzel şekilde yapıyor maç esnasında. Onu mesela olaylarını çok beğenirim. Önce arkadaşlar hiç dokunmadan size yine izlettireceğim. <laughs> Çok arkadaş diyor hep donduruyorsun diye. İzlettireceğim, sonra yine mecburen arkadaşlar insanlar öğrensin diye farklı bir şekilde anlatacağız. Yani detaylı şekilde. Şimdi maç arkadaşlar bu şekilde bitiyor. Bazı arkadaşlarımız mesela Alexey Voevoda'nın prime zamanında hani dünyadaki gelmiş geçmiş en iyi bilek güreşçisi mi diye çok fazla söylediğini duyabiliyorum. Çok fazla geçiyor yani prime zamanında en iyi Alexey Voevoda'dır diye. Şimdi arkadaşlar bir önceki Trace Bagent'a baktığımız zaman bir kere kilo vermiş. Alexey Voevoda kilo almış. Yani aşikar şekilde gözüküyor burada. Bu da gücü gerçekten etkileyecektir. Ama kilo vermenin dışında hani iyi bir hazırlık sürecinden geçmiş Voevoda gerçekten. O haline göre çok daha iyi. Ama Trace Bagent'a baktığımız zaman o haline göre daha da aşağıda diye düşünüyorum ben en azından. Trace Bagent'ın sağı dünyada açık siklette hiçbir zaman söz sahibi olmadı arkadaşlar. Açık siklette gelmiş geçmiş en iyi insanlar arasında. Ama burada bile mesela baktığımızda hemen şöyle yapalım. Bak belli bir yere kadar yine gidiyor. Eli bu şekilde iyice dönüyor. Yani sonuçta güç olduğu için bunu yapabiliyor. Daha sonradan Voevoda buradan kontrol şekilde onu kaldıracak zaten. Zaten şu elini tamamen kaybetti. Bu sefer işte hani şu demiştik ya ilk maçta bu şekilde kaldı ama buradan eli aşağı doğru açılmadığı için gidebildi. Kol gücü yetti ve başlangıçta kendini iyice geri alıp belli bir açıya kadar Voevoda'yı sokmuştu. Diğer Kanada'daki maçta 2003 yılı, bu 2004 yılında geçiyor. Ama şu anda aynısını yapamıyor. Eli tamamen Voevoda'da kalıyor. Tabii ki onun da gelişmesiyle alakalı, onun da güçlenmesiyle alakalı bir şey belki.
Eli tamamen boşta. Bütün aslında kalıp şu anda Voevoda'nın elinde kaldı arkadaşlar. Yani bütün kontrol Voevoda'nın elinde kaldı. Sadece böyle bir baskı yapıyor ama bu tarafta ağırlık olduğu için ve hani burası da tam çeviremedi. Tam da içeri giremedi. Hani omuz baskısını araya katıp belki eklem araya katabilir. Onu da yapamadı ki. Travis Bagent'te öyle bir teknik yok zaten. O yüzden tamamen böyle biceps açısında defansı taşımaya çalıştı. Yine burada bile mesela hani böyle çok şak diye gitmedi farkındaysanız arkadaşlar. Yani Fred de böyle prime zamanında Travis Bagent'ın iyi hallerini böyle çok kötü yendiği zamanları gördüm arkadaşlar ben. Fred de yani hani kıyasladığımız zaman o zaman Fred de bana sorarsanız Voevoda'yla iyi zirve zamanında maç atabilirdi. Maç bu şekilde geçiyor. İkisinin arasında böyle bir intikam gibi giden ciddi bir rekabet vardı. Arkadaşlar şimdi Taras Ivakin her zaman söylediğim şeylerden bir tanesi dünyadaki en iyi bana sorarsanız çekiş yeteneği olan kişidir. Yani istediği yere alma konusundan bahsediyorum. Yani herkes geri çekebilir herkese ama istediği yere kadar alıp belli bir açıya kadar alıp tabii ondan sonra yenilebiliyor da yenebiliyor da ama istediği yere kadar alabilen istisna insanlardan biridir benim için arkadaşlar. Benim gördüğüm kadarıyla. Şimdi burada Voevoda öyle atıyor ama Voevoda bu kadar bilindik değil o zamanlarda. Taras Ivakin de 90 kilonun yeri geldi 100 kilonun dünya şampiyonluklarını elde edebiliyor. Başlatalım. Bir tur size izletiyorum. Sonra yeniden analiz yapacağım inşallah. Hemen başa alıyorum arkadaşlar. Bir kere 2004 yılındaki yaptığı maç bu daha öncesi çünkü. Maçtaki gibi özgüveni o kadar yok. Çünkü o kadar daha gücü artmamış ki o zamanki haliyle tabii ki Taras'ı çok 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 daha rahat yenerdi. Şimdi hamle aslında Taras yapıyor arkadaşlar ama bu kısmına takılıyor. Kol kısmı çok güçlü Voevoda'nın. Yani hammer kısmına takılıyor ve daha fazla hareket etmesine izin vermiyor. Buraya zaten takıldığı anda yavaş yavaş geri doğru gitmeye başlıyor. Farkındaysanız zaten şu alt tarafın dağılınca burası da otomatikman hemen dönmeye başladı ve çok kolay alıyor maçı. Güç farkı arkadaşlar. Yani kontrol edememesi. Yoksa Taras burada gerçekten iyi bir Taras. Şimdi hep böyle söyleniyor ya arkadaşlar. Hani yine söyleyeceğim. Bunu bir kötülemek amaçlı söylemiyorum ama arkadaşlar. Şimdiki Levan, şimdiki Laletin benim görüşüm Voevoda'yı çok kötü yenerlerdi arkadaşlar. En prime zamanda bile yenerlerdi. Ve tabii ki Laletin de prime zamanı, zirve zamanı. Voevoda'nın da zirve zamanından bahsediyoruz. Hatta Levan'ın da zirve zamanından bahsediyoruz. Yani o kadroyu yaparsak böyle Voevoda ancak 3. olurdu arkadaşlar. Burada Andrea Puşkar'la maçı. Andrea Puşkar burada yanlış hatırlamıyorsam 18 yaşında. Yani yaşı çok küçük burada. Ve yine 2004 yılı yani Zlotin'in olduğu zaman yine. Tabii Voevoda biraz daha o zamana göre daha iyi. Çünkü orası özel bir yarışma. Buradaki yarışma resmi bir yarışma. İlk de yanlış hatırlamıyorsam 2004 yılında doping testi başladı. Burada var mı hatırlayamıyorum ama 2004 yılında başladı. Muhtemelen burada da oldu zaten. Yani yaşı bu kadar genç, o zirve zamandaki Puşkar olmamasına rağmen burada Voevoda'ya neler yaptığını zaten göreceğiz.
Çok güzel bozma yeteneği var. Eli gerçekten gerçekten böyle güzel bozabiliyor, güzel kullanıyor el kol rotasyonunu. Büküyor, çok güzel kontrol ediyor. Rahat aslında baktığınızda arkadaşlar. Yani o kadar rahat tutuyor ki suratına bakıp böyle. Ama niye? El koordinasyonunu bozuyor. Ve basıyor basıyor gidemiyor. Gidememesinin sebebi Pushkar arkadaşlar şu omuzunu araya katıyor. Omuzunu araya kattırmaması için burasını çevirmesi gerekiyor. Yani sadece rakibi böyle çekmekle olmaz arkadaşlar. Sadece bir yere düşürdüğünüz zaman rakip omuzu araya katar devam eder. Onun şu kısmını, yani şu kısmını böyle çevirmeniz gerekiyor. Çevirdiğiniz zaman omuz araya katmaya kalktığında şimdi omuz böyle araya katılırken öbürkünde böyle olunca omuz araya katamıyor. Yanda kalıyor. Omuz daha başka ayrı yerlerde maç yapmaya devam ediyor aslında. Yani maksimum gücü uygulayamıyor. Burada farkındasınız arkadaşlar. Yani ne kadar çektiyse gitmiyor. Çünkü hep böyle kalıyor. Hep bu açıda baskıya devam ediyor. Biraz sanki bu tabanı katsa daha farklı olacak ama. Şimdi şu pozisyonda baktığınızda arkadaşlar, yani Pushkar bu şekilde basıyor. Voevoda geri çekmeye devam ediyor. Aynı anda ve hiçbir şekilde gidemiyor. Şimdi şu an sonda yapacağı hareketi başta yapsaydı acaba gidebilir miydi sizce? Şimdi hemen aynen omuz baskısının üstüne katıyor. Başta yapsaydı acaba gidebilir miydi? Niye bunu söylüyorum? Kolda burada galiba sakatlanıyor, bir durum oluyor. Şundan söylüyorum arkadaşlar. Kafadan şu bileğini düşürdüğünde, Voevoda geri doğru çektiğinde bu pozisyondayken direkt üstü asla çıkamazdı. Çünkü şu baskılarla bir yandan eklem esnedi. Sürekli esnedi hatta. Hep ekleme baskı aldı, baskı aldı. Bölgesi yoruldu. Voevoda'nın şu üstüne çıktığı kısmı hiç yorulmadı. Çünkü hep geri doğru çekti. Yani baştan bunu yapamaz arkadaşlar, bilginiz olsun. Burada arkadaşlar Michael Todd'la maçı var. Michael Todd burada iyi. Belli yani, böyle hazırlanmış gelmiş ama Voevoda iyi arkadaşlar gerçekten. Yani ona göre çok daha kuvvetli. Bu 5. round yapılıyor burada ama her maç aşağı yukarı aynı geçiyor arkadaşlar. Şimdi başlatalım. Maçı bir kez size izleteyim. Ondan sonra inşallah analizini yapalım. Çok ciddi bir üstünlük var farkındaysanız. Yani inanılmaz şekilde arada fark var. Hemen baştan anlatayım size bir maçı. Şimdi arkadaşlar Michael Todd burada ilk hamlesini farkındaysanız nasıl yapıyor? Yani elini içeri bükerken inanılmaz şekilde geri bir darbe atıyor. Yani o darbesi aslında karşıdakinin kolu biraz daha zayıf olsa çok kolay bozacak. Ama ona göre çok arada fark olduğu için hiçbir şekilde bozamıyor ve her hamlesinde farkındaysanız Voevoda neredeyse hiç esnemiyor bile. Yani çok ciddi şekilde arada fark var. Burada fark ediyorsunuzdur biraz daha böyle hani çekiş yönünde değil de yana baskı yaparak şurasını ezerek gidiyor. Burada da eklem kısmının farkındasınız arkadaşlar. Çok terste kalıyor böyle. Yani kendisi burada duruyor. Kolu tamamen burada duruyor. O da açısı olarak ona bir destek oluyor. Yani maçın bu kadar sürmesinin sebebi Michael Todd'un biraz daha böyle eklemden destek alarak durması orada. Açısından faydalanıyor orada.
Yine çok zorlanmadan rahat bir şekilde yeniyor arkadaşlar. Bir diğer maçımız arkadaşlar Tim Bresnan'la maçı. Biliyorsunuz ki uzun süre Voevoda bırakmıştı bilek güreşi antrenmanlarını. Daha sonradan bir dönüş yapıyor burada. Yanlış hatırlamıyorsam Igor Mazurenko'nun ısrarı üzerine oluyor bu. Tim Bresnan'la maç yapıyorlar arkadaşlar. Onları şimdi işte analizini yapacağız. Yani uzun süre bir aradan sonra geri dönüş yapıyor. Böyle uzun süre bırakıp geri dönen insanlar arkadaşlar gerçekten başarısız oluyorlar. Yani en azından bir sene, bir buçuk sene o başarısızlığı görüyoruz onlarda. Sonra eski haline gelebiliyorlar. İzleteyim size, ondan sonra analizini yapalım. Alıyor maçı burada. Hemen başa gidiyorum. Şimdi Tim Bresnan farkındaysanız arkadaşlar gerçekten aslında kötü pozisyonda kalıyor. Ancak bu Tim Bresnan'ın kötü açısı değil. Yani burada Tim Bresnan çok güçlü olabiliyor. Şu pozisyonda kolu açıkken rakibini taşıyabiliyor. O gücü var gerçekten onun. Öyle bir açısı var. Şurada altına farkındaysanız bir kameraya <laughs> poz veriyor. Yani Voevoda basıyor ama şu kısmını hiçbir şekilde geri doğru bozamıyor bir kere ve aşağı basmak zorunda kalıyor arkadaşlar. Bisepsi de taşıyor belli bir seviyede. İsterseniz yavaş yavaş kendi açısını bozuyor. Her baskıda farkında mısınız arkadaşlar? Şu arası ayrılıyor böyle yavaş yavaş. Sonra zaten hafiften böyle kendini aşağı doğru bastığı zaman, biraz da şöyle kaldıraç gibi kullandığı zaman hemen rotasyonunu kaybediyor Voevoda. Çünkü bütün maçı orada geçiyordu. Şu pozisyonda da zaten biliyorsunuz ki yani bu bisepsiyle beraber şu kısmı çok güçlü olabiliyor Tim Bresnan'ın. Aşağı doğru giderken onun elini boza boza yavaş yavaş böyle düz bassa da baskı elinden bozula bozula gittiği için orada alıyor maçı. Maçlarını da anlatalım arkadaşlar. Ondan sonra bitirelim inşallah. Tim Bresnan biraz daha böyle dik duruyor. Maçı izletiyorum tamamını size en başta. Tim Bresnan şampiyonunuzu yeneceğim göreceksiniz gibi şeyler söylemişti bundan önce. Aslında çok güzel maç olmuş ama Voevoda basınçlı değil. Sorun orada. Yani çekişi kadar basıncı olsaydı burada çok kolay yenebilirdi Tim Bresnan'ı. Faul oluyor. Bunu bir izleyelim isterseniz. Başlatalım. Tim Bresnan biraz daha böyle dik duruyor. Dik durduğu için arkadaşlar farkındaysanız hani şurayı belki biraz daha katabilirdi ama o direkt kendi geri çekmeye yeğliyor. Hafiften burasından taviz veriyor aslında. Veriyor ama şu rotasyon dönmüyor. Kaybetmiyor rotasyonunu. Bakın arkadaşlar çok aşağı inmiş. Aşağı indiği için bu kol çok yukarıda böyle kalmış. Şu şekilde duruyor kol. Yukarıda iyice ters kalmış. Baskı payı çok kalmamış ama burasında kaybeden birisi olmadığı için kolay kolay devam ediyor ama yine de buradan dönmesi zorunda kalacak rotasyonu. Çünkü kendi çok aşağıda. Yani çok değişik bir baskı alıyor rotasyonu şu anda ve mecbur kalktı. Hareket etse de fark etmez çünkü şurayı Voevoda yaslamış ona. Yani her hareket ettiğinde aslında eline dolanıyor Voevoda'nın. Biraz sırtını kullanıyor ama açısal olarak bir sıkıntı var burada farkındasın. Çünkü basınçlı değil.
Yani her bastığında kendi aslını bozarak gidiyor. Ki gitmesinin sebeplerinden bir tanesi bisepsi çok kuvvetli olması. Ama sanki maçı alıyordu orada ya. Bunu da izleyelim arkadaşlar. Son dedik ama bunu da izleyelim. Şu an farkındaysanız kendini öne verdi ama bir tur baştan başlayacağız gene, anlatacağız artık. Bunu böyle izleyelim. Aynen dize dedi, ona da bakarız şimdi. Başlatalım. Şimdi arkadaşlar bir kere Tim Bresnan'ın Voevoda'nın eli taşıyor anladığım kadarıyla ki hani geri çekerken burasında hep bir taviz veriyor şöyle şu kısmından. Oraya taviz verdiği için Voevoda biraz ama biraz ileri sürdü kolunu anladığım kadarıyla hafiften toparladı. Şu an Tim Bresnan'ın iyi yerinde aslında maçı, yani kötü yerinde değil. Voevoda hiç görmediğim maçlar atmak zorunda kalmış, basınç atıyor. Burada şöyle bir şey oluyor arkadaşlar sonuna doğru. Bakın şimdi şu esnada hemen olacak. Kendini hafiften şöyle bir aşağı kaldıraç yapıyor ama bu kol burada düştü mü ona bakacağız şimdi. Yapınca burası yukarı doğru kalkıyor. Kalkınca Voevoda bu pozisyondayken böyle direkt dönmeye başlıyor. Yani anında bir yukarı kalkıp rotasyon dönüyor. Şurada yakalayamıyor sanki ya. Çıkmış gibi duruyor sanki. Bakalım yani kameralar var sonuçta, bunu verirler. Ha, çıkmamış galiba. Sanki çıkmış gibiydi ama. Maç bitiyor böyle arkadaşlar. Burada yeniliyor Voevoda. En son bitirdik dedik. <laughs> Son dedik. İkinciyi yaptık. Son dedik. Bakalım bunu da yapalım. Bu da olsun, yapacak bir şey yok. Yani şimdi şöyle elini bozamadı Tim Bresnan'ın ama eline baskı çok fazla yediği için burasından taviz verdi. Voevoda kendini aşağı atmaz, eli döndü buraya doğru farkındaysanız Tim Bresnan'ın. Yani şu pozisyonda basabilmesinin sebebi de arkadaşlar kendi kaldıraç gibi aşağı doğru basıp burasını yukarı doğru kaldırması. Yani böyle kas gücüyle böyle kitlemiyor orada kendini. Kası tutuyor ama kendi biraz aşağı böyle bastığı için biraz da açı pozisyon, hani şöyle düşünün arkadaşlar. Bilek güreşinde aynı Michael Todd gibi böyle kendi belli bir açı attıktan sonra kastan olay çıktıktan sonra açıya girdikten sonra işler çok değişebiliyor. Burada da kendi böyle açı olarak buraya yaslıyor. Hani şuradan bir yaslama var ortaya. Buradan da kendini aşağı doğru bastığında burası yukarı doğru kalkınca rakibin elini alt parmaklarını bozmaya başlıyor ve alt bileğini. O yüzden bu tarafa çevirebiliyor şu an farkındaysanız. Çok çekişmeli güzel maçlar olmuş aslında. Maçı Tim Bresnan kazanıyor arkadaşlar burada dediğim gibi. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ettim. Bu tarz analizlerin devamı için beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi en son bir kontrol ettiğimde 200 bin, 220 bin izlenme almışız bu ay. Yani 3000 küsur abonemiz var. 200 küsür bin izlenme almışız. Ancak bunun 19 bini abonelerden gelmiş. Yani orada 200 binlik gibi ciddi bir kısım abone olmayan izleyiciler izliyor. Abone olsanız seviniriz arkadaşlar. Bize motivasyon olarak da güzel oluyor bu. Etkiliyor gerçekten. Daha hırslı iyi çalışmamızı sağlıyor. Yoksa böyle 3-5 gün bekleyip tek bir video atabiliyoruz ancak. Teşekkür ettim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.